Merhaba arkadaşlar. Koşma oyunun ikincisi bölüm ikinci bölümü geldi. Şuraya baksana. Gülmüyor bak, gülmüyor. Manifestler gülür ya. Ama benim... Arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Lan bu kadar. Aslında çok değil ki bu. Az önce bunu ben oynuyordum arkadaşlar. Burada gör, görmüştüm. Arkadaşlar arkamdan çıkan ışık mor. Ve değiştirebiliyorsam değiştiririm. Değişiyor. Bu kadar kolay. Artık sarı aldık. yedi yedi K'lara vardık. En iyisi bir milyona kadar varak. bir milyon da çok lan. Neyse şimdi gidip yarışalım. Ya. Heh. Şimdi gidip yarışacağız. Ve başladı. Bas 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 bas. Arkadaşlar şu an sona basıyorum. Ya yine yenemiyoruz. Şuradan ayakkabıyı alabiliyoruz mu? Alabiliyoruz. Hı. Nike değişti, daha güzel geldi. Ama burada Nike diyor. Neyse biz biraz bir milyona kadar vararım. Varalım da bir milyonda yaparız ancak. Arkadaşlar bir buçuk milyon yaptık şimdi, bir buçuk milyon. Arkadaşlar bu ne? Bu arada arkadaşlar lan ne hiç bilmiyorum ben. Kaç şeyim ya. Bak arkadaşlar şuraya bitirdikten sonra buraya geliyor. Olmuyor arkadaşlar. Neyse biz gidelim. Şimdi yarış başlıyor. Bak normalde iki milyon veriyor. On, bu çöl tilkisini yenemezsem yuh diyeceğim. Arkadaşlar yenemiyorum. Gerçek yenemiyorum.
Arkadaşlar kaç kaç hız istiyor bakalım bir. Bakak. Bakak. En baştaki. Ben dört milyonu nereden yapayım? Okula dön döndük. Arkadaşlar okula döndük. Okuldan kaç. Batı dünyasına kaç. Orada neredeydi arkadaşlar? Şu yanda bir şeyden. Şu yanda veriyorlardı ama burada da şey var. Diğer dünya. Aha burası okul. Dönüş yazıyor. Yine bir yarış yapak arkadaşlar. Neyse ki üç, üç bin lira şeyin üç bin lira kupa kaz-, üç bin tane kupa kazanırız. Arkadaşlar şu an ne kadar hızlı basabiliyorsam o kadar basabiliyorum. Hız en çok bu kadar. En çok bu kadar gidiyor. Ama normalde çok hızlı koşuyor bakın. Ne kadar yolu gitti. Arkadaşlar bir başta yarıştam nasıl oluyor acaba? Arkadaşlar bunun bitmesine çok sürer lan. Neyse şu an ortadayız yani. Ortadayız. Okey ortadayız. Tamam şimdi çık diye varacağız sona. Arkadaşlar bitmek üzere ve bitti. Yani bitmek üzereyken bitti. Yine sonuncuyuz ya. Ama üç bin veriyor lan. Çok vermiyor mu? Onayla dedik. Ama yumurta açamıyoruz. Be. Neyse biz iyice kasalım. Ya da yok. Yok arkadaşlar, Rabbit çekmeyeceğim. Rabbit istiyor benden. Ben çekmeyeceğim. Arkadaşlar neyse. Bu ne altın makinesi? Ha bundan yüz bin tane var. Ne oldu arkadaşlar? Benim pitle, petlerim gitti lan. Dur bir dakika. En iyi tak. Tamam. Şimdi bir tane daha yarış yapalım. Ve şey atacağım. Neydi? Pet alacağım. Ve koş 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 koş. Arkadaşlar çöl tilkisi çok hızlı bu arada. iki, iki milyonu geçiyor.
Şuna bakın ya. Küçücük boyuyla geçiyor beni. Asıl o sırada şey arkadaşlar. Neydi? Şu kaktüs. Kaktüs bu kadar da hız. Çok hızlı gidiyor kaktüs bu arada arkadaşlar. Yenemedik yine çünkü çok belli ya çalışmadığımız için. Şimdi şunu yine bir yapak. Şimdi şurayı bitirek de. Bir üç üç bin kupa kazanıp ondan sonra pet açak. Arkadaşlar yine bitirdik. üç bin şimdi gidip pet açak. Hop petimize geldik. En dandikler çıkmasın. Dandik çıktı ya, en dandiği. En dandiği çıktı. Neyse en iyi taktik. Şimdi buraya vardık. Biraz koşalım. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi tabii ki de herkes bu. Ya bu ne ya? Aa, bakın sopa. Sopa gelmiyor. Bazıları çok küçük. Anana gidiyor. Gidiyor. Hayır. Hayır. Neyse biz buna girelim. Buna bayağı kişi girdi arkadaşlar. Durun. Tamam. Lan yürüyerek oturuyor. Durun. Üç. Arkadaşlar şu an. Aa gidiyor. Vallahi gidiyor. Aa, arkadaşlar. Gitti. Hadi bay bay. Ya bu ne? Uuu tırımız geldi. Düdük çaldı. İki tane tır geçti. Bir tanesi de başka herhalde. Uuu yeni evimiz. Uuu elma var burada. Hemen elma alak. Uuu, burada kedi şey var.
Var mı hiçbir şey yok. Dolapta değil. Dolaba da hiç bak. Arkadaşlar biz yatak seçmemiz lazım. Bu kediye dokunmayacağız. Çünkü bu çok ee, saldırgan kedi. Yani çok pis kedi. Bakın şimdi. Dokunmadım. Çünkü bilerek. Dokunmaya çalıştım ama dokunamadım. Enerjimiz az. Elma yiyelim. Biraz enerji yedik. Aa, bu açılacak vallahi arkadaş. Bak şimdi buradan yatak seçiyorum ben. Ama denk gelmesin bak. Durun bir dakika. Hiçbir şey yok. Burada da hiçbir şey yok. Ben en iyisi kızların yerine gideyim. Ha, şimdi arkadaşlar buradan herhangi bir şey çıkabilir. Yok, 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 yok. Yok, yok. Yok, yok, yok. Tamam gidelim biz. Şimdi yeşile gidiyoruz. Yeşil bu arada dolmuş. Yeşilde var mı? Yeşilde herhalde yok, yok. Şimdi yok. Buradaki laptoplar akşam açılır arkadaşlar. Para. Para bulduk. Oo mis gibi. on lira bulduk arkadaşlar. Arkadaşlar durun. Bir yatalım. Orada bir şey, orada kola vardı arkadaşlar. Gidip hemen, hemen elma çıktı arkadaşlar. Biz doyak. Enerjimiz çok oldu arkadaşlar. Para. kırk liramız oldu. Ya bu ne, kedi yürümüyor ya. Robot gibi aynı. Ben açacağım kapıyı. Ya da siz açın. Ben açacağım. Üf, ben açmamışım.
Oo. Pizza. Pizza. Arkadaşlar hemen aldı. Alak. Yiyek. Ama ben yemeyeceğim. Çünkü şu an yeme vakti değil. Film başlayacak. Neyse biz gidelim o zamana kadar. Arkadaş. Arkadaşlar ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Elektrikler gitti. Elektrikler gitti. Kaçın. Arkadaşlar bakın şimdi. Tişörtümün rengi değişiyor. Lan. Baksana. Çok korkunç olduk. Neyse en iyisi içeriye. Ben buraya oturuyorum. Şimdi izleyeceğiz. Arkadaşlar ne diyor biliyor musunuz? Şimdi bir tane e, hırsızlar var, onu diyecek. Hep ev soyuyorlar. Ondan sonra arkadaşlar bizim eve gelecek. Şimdi başlıyor. Bize bak.
This is not a drill, I repeat.
Ya ben skip yapmam.
The purge has begun. Villains are on the loose and should be avoided.
Arkadaşlar bakın.
Do not engage them, or you may be injured or killed. Games are being invaded and destroyed.
Hırsızlara bakın arkadaşlar.
I repeat that this is not a drill. Stay inside, protect your families.
Arkadaşlar bir skip diyor ya.
Doors locked and windows closed. Use boards to secure your windows and doors. Their leader is Scary Larry.
Arkadaşlar onların patronu buymuş.
You see him, you need to run or hide. If you try to fight him, you will be defeated.
Arkadaşlar bu. Döv bunu. Televizyonu kır. Hadi. İyi geceler. Hadi arkadaşlar gidip yatalım. Yatağımız burada. Lan sen niye yatıyorsun? Hadi git. Hadi git. Arkadaşlar enerji kazanıyoruz. Uyuduğumuzda enerji kazanıyoruz. Durun bir dakika. Aa, kalkılmıyor. Kalkılmıyor. Yattık. Aha ne oldu? Aha ne oldu?
Bizim odaya geldi. Gel lan buraya. Gel buraya. Arkadaşlar. Lan kim geliyor bizim ev? Ya bu odaya geliyor ya. Hadi gelin çabuk tahtalarla o buraları kapatak. Lan leş var şunda. Arkadaşlar bir sürü aldık. Tamam yüz bin tane aldık şimdi. Şurayı da hemen. Burayı da yapalım. Tamam şimdi arkadaşlar gelip yüz bin tane aldım. Tamam yüz bin tane aldım. Şimdi aha. Arkadaşlar buraya da basmışlar bu arada. Abo. Tamam bura bitti. Tamam. on tane aldık arkadaş. Tamam. Ne kadar şanslısınız ya. Sadece yeşil odayı basmamış. Arkadaşlar aşağılar. Lan bura. Ne yaptınız? Aa orada bazen kola oluyor. Arkadaşlar. Kasa. Buranın camı da olmuş. Lan yedi var burada. Öyle yapılmaz kardeşim. Şuraya. Heh. Şimdi tamam. Arkadaşlar. Bu kapıyı kapat kapat. Ondan sonra patronları gelecek. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Arkadaşlar. Pizza. Beta. Şimdi ne oldu, bunlar dönecek mi? Dönecek arkadaşlar. Ha. Bana geldi. Ya bana geldi ama. Ya bana ne, bana ne. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Lan. Gelin buraya. Gelin buraya lan.
Otobüslerine baksana. Şuna bak arkadaşlar. Buradan da bakılıyor. Baksana arabalarıyla gelmişler. Ya ne bakıyorsun? Hadi gelin yataklarımıza gidelim. Arkadaşlar biz yine yatak. Hadi gelin yatak. Bizim odaya inşallah gelmez. Laptop'tan izleyelim. Oraya gitmişler. Arkadaşlar burası su gönde yeşil ya da pembe odaya basmışlar. Arkadaşlar sesleri duyuyor musunuz? Bu gece bitti arkadaşlar. Ya evimize hep şeyler basıyor. Aa, iki tane odayı basmışlar. Görüyor musun? Arkadaşlar yine girmiş bunlar. Yine girmişler. Sen şuna bak. <gasps> Ayağımız ayağımıza cam batar. O kim? O kim? O kim? Skip patla. Çabuk şuraya gir. Arkadaşlar geliyor. Patronları geliyor. Arkadaşlar geliyor. Geliyor arkadaşlar. Aa bu gitti lan. Salak niye gidiyorsun? O kız şu an ölmüştür. Ama ruhu yok. Aha. Geldi. Gel. Elimiz sopayı alalım diyecektim. Şuradan fark edebilir. Fark etmedi. Durun lan daha çıkmıyoruz.
Arkadaşlar daha çıkmam, çıkmıyoruz. Tamam şimdi rahatladı seninle. Bu ne lan? Bu ne lan? Bu ne lan? Arkadaşlar bu nereden geldi? Ya buraya ananı iki tane. Ya yardım yok mu? Arkadaşlar. Yardım. Mal. Mallar. Ne? Arkadaşlar bu çıktı. Lobiye niye döndüm? Ruh olarak bakardım onlara. Ya mallar gelip bana benim yanıma gelmiyorlar. Arkadaşlar gitti. Çabuk buna da binek. Ya bin sen de. Ya çık arabadan, çık kız. O kız lan çık. Ha öyle görürsün işte. Oh canıma da değsin. O kuza. Arkadaşlar yine geliyor. Aa bizim tır. Bak şimdi başka tır gelecek. Başka tır geliyor. Ee, dur bırak. Bizimki buymuş. Bu ne lan? Arkadaşlar bu oyunda kod var mı? Durun bu oyunda kod yeri varsa yazarım. Arkadaşlar şu an ben normal. Elma. Elma arkadaşlar. Arkadaşlar tamam hiçbir şey yok.
Arkadaşlar olmuyor. Maalesef. O kapıyı biliyoruz diye. Arkadaşlar. Hiçbir şey yok. Neyse. Burada da hiçbir şey yok. Şimdi yukarıya çıkalım. Şurada yok. Ben bir yeri biliyorum. Ya tavuk ne geziyor? Aha bunun üstünde var. Yok. Ve herhalde kesin burada kola vardır almış. Almamış. Mal. <laughs> Adam mal ya. Niye almıyorsun? Durun bir dakika. Arkadaşlar maalesef. Şu bunları yeme vakti. Ya da arkadaşlar buraya bakalım. Yok. Kurabiye. Lan o kim? O kimdi arkadaşlar? Arkadaşlar devam ediyoruz da. Ben yatağımı belirletmiş. Arkadaşlar pizza vakti. Şimdi kapı tak tak diyecek. O yüzden kapının başında duruyorum ben. Neyse arkadaşlar burada videoyu bitiriyoruz. Ve ilk bölüm bu. Ve neydi lan oyunun adı? Neyse işte hırsızcılık oyunu. Ve abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı ve abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın ve görüşürüz.